Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ee, bu videoda da e, sıva ve boya metrekare hesabını göstermeye çalışayım sizlere. Hocamızın bizlerle paylaşmış olduğu mimari planı tekrardan açtık. Ee, buradaki e, A aksında bulunan e, iç sıva ve boya hesabını yapalım. Bir de e, A bir aksındaki iç sıva ve boya hesabını yapalım. Şimdi gördüğünüz üzere A aksındaki buradaki ölçümüz e, on üç sıfır dört. on üç sıfır dört ve şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Bizim kat yüksekliğimiz üç on dörttü arkadaşlar. E, üç on dörttü. Buradan döşeme kalınlığını düşürmemiz lazım. Çünkü e, tavanın altına kadar, yani döşeme, döşemenin altına kadar bir sıva işlemi uygulayacağız. E, o yüzden e, on üç sıfır dört ölçüsünü üç sıfır iki ile çarpmamız gerekiyor. Şimdi A aksı iç sıva, evet, on üç sıfır dört ölçüsünü üç sıfır iki ile çarptığımızda e, bize burada çarpım işlemini bu şekilde yaptığımızda bize otuz dokuz nokta otuz sekiz e, metrekare toplamda e, sıva ve sıva veyahut da boya ikisi de aynı. Ondan sonra e, B kısmına gelelim arkadaşlar. Şey A bir, e, A bir aksındaki e, iç sıvaya gelelim. Yani şu kısma. Bu kısmında altı kırk dokuz olduğunu e, şuradaki ölçüden görüyoruz ve e, burada sıva ve e, boya kısmı olarak çıkaracağımız bir pencere boşluğumuz var. Bunu daha sonra şu şekilde minha şeklinde e, onu da göstereceğim. Yani onu da yapacağız. Şimdi e, A bir aksı iç sıvada da altı kırk dokuz. Yine aynı şekilde orada da döşeme kalınlığını düşmek zorundayız. üç sıfır iki e, yüksekliğini. E, altı kırk dokuzu üç sıfır ikiyi çarpıp e, çarpacağız daha doğrusu, yanlış söyledim. E, bu da on dokuz virgül beş yüz doksan dokuz metrekare yapıyor. Daha sonra e, buradan P bir penceresini çıkaracağız. Onun e, geniş şey boyu e, bir yirmi beşti, yüksekliği de sıfır yetmiş beşti. bir nokta seksen yedi metrekare e, çıkarmamız gereken alan var. Bu da aynı şekilde yine e, toplam tüm alanlar toplayıp daha sonra çıkarılacak olan minha alan e, boşlukları çıkardığımızda e, toplam bize sıva ve boya e, için ne kadar metrekare gittiğini, yani toplam ne kadar metrekare bulacağımızı göstermiş oluyor. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.